Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Bugün e, geçenki videom gibi aynı irmik tatlısı yaptım. Ölçüsüne gelince arkadaşlar e, tatlımı e, bitirenden sonra yayınlama gereği duydum. E, şu anda tatlımı yaptım. İrmik tatlımı e, soğudu ve üzerine e, değişik şekilde e, sunum yapmayı düşündüm ve Ve e, ölçüsüne gelince böyle bir e, bardakla bir bardak irmik, bir bardak e, şeker ve e, bir yemek kaşığı tereyağı tam e, indikten sonra tam indikten sonra katıyoruz soğurkene. E, bir litre süt e, videom e, yayınladığım videoda da var. bir litre sütle güzel ne yaptım? İrmiğimi güzel pişirdim. Piştikten sonra e, güzel içine üç kaşık kakao koydum. E, kakaoyu koyandan sonra pişti ve e, üzerine e, tepsimi güzel e, yay, e, yıkadım. Ilık suyla ısladım ve e, tatlımı üzerine döktüm. Döktükten sonra üzerine hafif e, şey döktüm arkadaşlar. E, pudradan döktüm. Kakaodan pudrasını böyle gezdirdim. Gezdirdikten sonra sunum içinde şu anda tatlım soğudu. Gerçekten çok güzel oldu. Pırıl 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 parlıyor. Ee, şöyle koy, göstereyim. Ve üzerine bir paket, bir bardak sütle bir paket krem şanti çırptım. Ve üzerine yerleştireceğim arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra tabii ikisi de soğuk olacak. E, ikisi de soğumuş halde e, tam e, üzerini yapmadan önce e, yapmayı, e, yayınlamayı unuttuğum için tekrar size anlatma gereği gördüm arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz sesim kırık, hastayım. O yüzden e, yapayım, sizlere de anlatayım gereği gördüm arkadaşlar. Şu anda üzerine krem şantimi güzel boşaltacağım tatlımın. Ee, sonra servis yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, soğumuş olduğu e, güzel dinlendirdiğim krem şantimi, dediğim gibi bir bardak süt ve tabi sütümüz soğuk olacak. E, bir paket krem şantimi güzel çırptım ve e, bugün de böyle yapalım dedim. Güzel e, dağıtmaya başlayacağım. Şu anda e, krem şantimi güzel e, Yaydım üzerine ve e, güzel aparatla desen verdim. Şu anda dilimleyeceğim. E, servise hazırlamak için bayağı soğudu. Dinlenmesi lazım. E, arkadaşlar üzerine ben kendim evde yaptığım ahududum var. E, onların üzerlerine birer tatlı kaşığı bırakacağım. İsteyen ceviz dökebilir, isteyen bunu rulo yapabilir. Ben rulo yapmayacağım arkadaşlar. Bugün de böyle deneyeceğim. Siz de yapın, deneyin, yiyin. Evet arkadaşlar, kendi yaptığım çok güzel. Şu anda açacağım ve e, üzerlerine gezdireceğim. Gerçekten harika bir tat. Evet arkadaşlar, şu anda ne yapıyorum? Üzerlerine koyacağım. Ee, bunun adı Türkiye'de böğürtlen geçiyor arkadaşlar. Üzerlerine böyle süslemek amaçlı koyacağım. İnanılmaz, e, gerçekten tadı da çok güzel. Harika bir tat. Evet arkadaşlar, burada frambuaz diyorlar. Türkiye'de e, böğürtlen diyoruz. Evet. Süslemem çok güzel oldu. Harika oldu. Ve e, kesip e, soğumuş halini de göstereceğim. İnanılmaz yapıp yiyebilirsiniz. İnanın unuttum, dediğim gibi rahatsızdım. Evet arkadaşlar, şu anda e, güzelce tatlımı ne yaptım? E, böyle süslemede gerçekten çok güzel, çok hoş. Gördüğünüz gibi kalıp gibi çıktı. Üzerini böyle süsleyebilirsiniz istediğiniz gibi. Gerçekten mükemmel olmuş. Yanında ne yapıyoruz? Güzel bir sütlü kahve. Mükemmel olur. Ben seviyorum. E, isterseniz çay da olur. Çayı da çok seviyorum. Benim için fark etmiyor. İnanılmaz muhteşem güzel olmuş ve güzel e, tadına bakmaya bakalım beraber arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Mükemmel ötesi. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar. Şeyi çok güzel olmuş. Ee, kıvamı, dokusu inanılmaz güzel.
Bir dilimini çıkardım. Kalıp gibi inanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar dokusu o kadar güzel olmuş. Tadı daha güzel olmuş. İnanılmaz. Üzerine böyle güzel yapıp krem şanti gerçekten çok güzel gitmiş üzerine. Şöyle göstereyim. O kadar güzel kıvamı. Kesinlikle arkadaşlar, e, arkadaşlar bir litre süt, e, bir bardak gösterdiğim ölçüye göre e, irmik, e, içerisine bir bardak şeker. Güzel pişireceğiz. Pişirdikten sonra bir yemek kaşığı güzel margarinlerden değil tereyağımızı koyacağız. Ve iyice pişirdikten sonra güzel bir kalıbınıza güzel ıslattıktan sonra dökeceksiniz. Dinlenecek, soğuyacak. Üzeri ceviz de güzel oluyor ama gerçekten şey daha güzel olmuş. Krem şanti daha güzel olmuş arkadaşlar. Yanına istediğiniz gibi çok kolay, misafiriniz gelir anında yapın. Yani çok dakika azalmıyor. Hepsi beş dakikayı bulmuyor. Yalnız sadece dinlenme açısında. O da soğuduktan sonra kesinlikle şey yapıyor. E, dinlendikten sonra kesinlikle işlemi bitiyor. O yüzden yapın, yiyin. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Nereden olursa yazıyorsanız, nereden izliyorsanız lütfen yazmayı, altına olmuş olmamış her şeyi bekliyorum yazmanızı arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videomla bir dahaki videomda buluşmak üzere arkadaşlar.